Merhaba arkadaşlar, Tarık'la Fizik YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kaynaklardan seçtiğim yeni nesil ve güzel soruları çözmeye devam. K ve L kapları yer yüksekliğine kadar suyla doldurulduktan sonra ağızları kapatılıyor. Kaplar içerisinde su bulunan kaba şekil ikideki gibi batırılmış konumda tutulmakta iken ağızları açılıyor. Buna göre K ve L kapların hareket yönü için aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Arkadaşlar başlangıçta kapları yer yüksekliğine kadar suyla doldurmuş. Şöyle çizelim arkadaşlar. Başlangıçta yer yüksekliği kadar su var. Arkadaşlar ortamda açık hava basıncı P sıfır kadarken şu kapalı açık olduğu için bunun üzerindeki basınç da tam da P sıfır kadar. Peki bunu kapattık, daha sonra ters çevirince akışkanlar basıncın büyük olduğu yerden küçük olduğu yere doğru hareket ederler. Şu an bunun üzerindeki arkadaşlar başlangıçtaki basınç P sıfır kadar. Peki e, şu noktayı arkadaşlar biz X noktası, şu noktayı da arkadaşlar tam da Y noktası desem. Üstü açık olduğu için yukarıda yine açık hava basıncı var. Arkadaşlar X noktasındaki basınç P sıfır artı bir de suyun basıncı ama Y noktasındaki basınç sadece P sıfır basıncı. X'in basıncı Y'den büyük olur, yani su bunun içine doğru girer. Su bunun içine girince ağırlaştığı için bu aşağı doğru hareket eder. Veya arkadaşlar K'nın hareket yönünü öz kütleden bulsak D eşittir M bölü V'den. Su yukarı doğru çıkınca P sıfır hacmi azaldığı için yukarıdaki havanın hacmi azalır, öz kütle artar. Öz kütle artınca K cismi arkadaşlar su içinde aşağı doğru hareket eder. Peki bunun için yukarıda arkadaşlar P sıfır kadar bir basınç vardı. Peki bu noktayı A noktası tam aynı çizgide şu noktaya B noktası desem. A noktasının üzerindeki basınç tam da P sıfır kadar ama B noktasının üzerindeki basınç hem suyun basıncı artı P sıfır basıncı. Arkadaşlar akışkanlar basıncın büyük olduğu yerden küçük olduğu yere doğru, yani B'den A'ya doğru gider. Bunun için de su boşalır. Su dışarı çıkınca hafiflediği için yukarı doğru çıkar veya öz kütleden D eşittir M bölü V'den. Arkadaşlar aşağı doğru indikçe yukarıdaki havanın hacmi ne yapar? Artar. Hacmi artınca yoğunluk azalır. Öz kütle azalınca cisim veya kap ya da bardak yukarı doğru hareket eder. Biri aşağı, biri yukarı. Cevap şıkkımız ne oluyor? Ceyhan'dır. Evet arkadaşlar, diğer sorumuz Bernoulli ilkesine göre akışkan hızının arttığı yerde akışkanın basıncı azalmaktadır. P, R ve S binalarına suyun binanın üst katına çıkmasını kolaylaştırmak amacıyla boru sistemi tasarlanıyor. Buna göre K bölgesindeki boru sistemi aşağıdakilerden hangisi gibi olmalıdır? Arkadaşlar K bölgesindeki suyun basıncı ne kadar büyükse su daha yükseğe doğru çıkabilir. Peki arkadaşlar P bölgesinin altındaki su basıncına P bir, S R binasının altındaki su basıncına P iki ve S binasının altındaki su basıncına P üç desem. Arkadaşlar basınç ne kadar büyükse su daha yükseğe pompalanır. Yani P üç büyüktür P iki, o da büyüktür P bir olması lazım. Peki arkadaşlar konu bilgisi, akışkanlarda kesit alanıyla hız nasıl orantılı ters? Kesit alanı daraldıkça suyun hızı artıyor. Bir de akışkanların hızının arttığı yerde basınç ne yapar? Azalır. Burası önemli arkadaşlar. Akışkanlarda kesit alanıyla basınç nasıl orantılı? Doğru. Kesit alanı azaldıkça basınç azalır, kesit alanı arttıkça basınç artar. Arkadaşlar kesit alanı gittikçe artmalı ki basınç artsın, su daha yükseğe doğru pompalanabilsin. O zaman şu binanın altındaki kesit alanı S bir, burası S iki, burası da S üç. Akışkanlarda kesit alanıyla basınç doğru orantılıysa S üç büyüktür S iki, o da büyüktür S bir olması gerekir. Gitgide borunun kesit alanı artması gerekir. Cevap şıkkımız burada ne oluyor? A'dır.